Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, malum gündemi sarsan çok ciddi bir olay var. Bu olayla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Müge Anlı'daki Türkiye'yi şaşkına uğratan Sinan Sardoğan, bununla ilgili konuşacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım inşallah. Yorum kısmına da bu konuyla ilgili sizlerden bir yorum bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Müge Anlı'da Sinan Sardoğan ile ilgili birçok iddia var arkadaşlar. Yaşlı kadınlara taciz iddialarıyla gündeme gelen Sinan Sardoğan, Tokat'ta 17 Aralık günü kaybolan Arife Gökçe olayında şüpheli olarak görüldü. Ve bu kadının bütün ailesi de Müge Anlı'nın programına katıldı, ATV'deki programa. Ve bu kayıp kadının, yani Arife Gökçe'nin kardeşi Hamide Eroğlu'na da mesajlar gönderdiği ortaya çıktı. Türkiye'nin konuştuğu Sinan Sardoğan başka bir suçtan gözaltına alınarak tutuklandı. Yaklaşık 11 gündür arkadaşlar bütün Türkiye bu olayı konuşuyor. Instagram'dan bazı arkadaşlarımız da bu konuyla ilgili bir video yapıp yapmayacağını çok soran oldu. Ben de gündeme dair, bu konuya dair bir video yapmak istedim. Gerçi Müge Anlı zaten olayı bütün yönleriyle ele aldı ve bütün detayları ortaya koydu. Bütün delilleri ortaya koydu ve bu olayın iç yüzünü layıkı veçiyle yerine getirdi, yerine koydu arkadaşlar. Gerçekten Müge Anlı hanımefendiyi de tebrik etmek lazım. Büyük işler başarıyor. Allah ondan da razı olsun. Çünkü birçok çözülemeyen olaya el attı ve çözdü. Birçok gözü yaşlı aileye merhem oldu. Bu konuda onu kendisini tebrik ederiz. Ve bu adam, bu Sinan Sardoğan programda o kadar ileri gitti ki bazen Müge Anlı bile çileden çıktı. Programda yorumlarla programa katkı sunan Rahmi Özkan beyefendi de bu adamın, yani Sinan'ın yüzüne tükürdü. Müge Hanım da sinirden ağladı. Bu Sinan'la ilgili tartışmalarda bulunurken, Sinan'la tartışma içinde bulunurken sinirden ağladı. Dün canlı yayına bağlanan Kemal Karaaslan'ın Sinan'la ilgili ifşaları herkesi şaşırtmıştı biliyorsunuz televizyon ekranlarında. Belki sizler de izlemişsinizdir. Az önce dediğim gibi avukat Rahmi Özkan kendini tutamayıp bu Sinan Sardoğan'ın yüzüne tükürdü. Müge Anlı da dinledikleri karşısında bu adamın, arayan kişinin anlattıklarını dinlerken Müge Anlı da Sinirden adeta ağladı. 5 çocuğu 12 torunu olan Arife Gökçe, oğlunun sınıf arkadaşı olan ve kendisine Arife anne diyen Sinan Sardoğan isimli tacizcisinin hedefi oldu. 64 yaşındaki Arife Gökçe 11 gün önce evinde eşi için tavuk pişirirken kayıplara karıştı. Eşi ve çocukları Arife Gökçe'yi her yerde aradı ama izine rastlayamadı. Jandarma devreye girdi ve tüm köyde arama yapıldı. Ancak Arife Gökçe sırra kadem basmıştı. Arife Gökçe'nin kaybolmasıyla ilgili soruşturma derinleştirilince Sinan Sardoğan tarafından cinsel taciz mesajlarına maruz kaldığı ortaya çıktı. Yani bu adam kafayı yemiş arkadaşlar. Herkese sapıkça mesajlar göndermiş. Neredeyse bütün köydeki herkese mesajlar atmış. En sonunda köylü de zaten ayağa kalkmış. Müge Anlı'nın programını izlediyseniz eğer göreceksiniz. Bayağı stüdyo kalabalık, insan dolmuş neredeyse. Gerçekten enteresan bir durum. Sinan'dan itiraf ve tecavüz iddiası. Mesajları ortaya çıkan Sinan Sardoğan, Müge Anlı'nın pazartesi günü yaptığı yayının finalinde itiraflarda bulundu. İddiasına göre o gün akrabası olan Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan ile Arife Gökçe'nin evine gittiler. Kadir, "Arife yenge bir dışarı gelir misin?" diye seslendi ve yaşlı kadın kapıya çıkınca ensesine odunla vurup bayılttı. Kadını kucaklayan Kadir, Mustafa Karaaslan'ın arabasına bindirip kaçırdı. Sinan Sardoğan o gün hiç görmediğim dediği Arife Gökçe'nin kaçırıldığını iddia edince Müge Anlı onunla kamera arkasında konuştu. Sinan Sardoğan'ın kayıt dışı yaptığı o konuşmada Kadir ve Mustafa'nın kaçırdıkları Arife Gökçe'yi tecavüz ettiklerini söyledi. Sinan Sardoğan kendisinin onlarla gitmediğini ve kadına tecavüz etmediğini iddia etti. Tecavüz iddiasını inkar etti. 27 Aralık 2022 Salı günkü yayında Müge Anlı kamera arkasındaki konuşmalara istinaden olayda ismi geçen Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan'ı yayına çıkardı. Kadir Durmuş ve Mustafa Karaaslan tüm iddiaları yalanlarken jandarmaya da çağrıldıklarını ve ifade verdiklerini anlattılar. Yayında Kadir Durmuş'un izah edemediği durumlar ortaya çıkarken onun da bir başka kadını taciz ettiği ifşa oldu. Ancak Kadir ile Mustafa'nın olay günü Arife Gökçe'nin evine gittiklerine dair ne bir delil ne de tanık vardı. Kadir ve Mustafa yayında Sinan ile yüzleşince Sinan Sardoğan söylediği her şeyi bu kez inkar etti. Kız kardeşi ağlayarak yalvardı. Canlı yayına Sinan Sardoğan'ın evli olan kız kardeşi Serap Bayrak da bağlandı. Serap Bayrak kardeşinin Arife Gökçe'yi taciz ettiğini öğrendiğini ve kendisine itirafta bulunduğunu söyledi.
Kardeşi Sinan'a doğruları anlatması için yalvaran Serap Bayrak, annen yaşındaydı, bunu nasıl yaparsın diyerek ağladı. Sinan Sardoğan ise kız kardeşine yaptığı iftiraları da reddetti. Kemal Karaaslan canlı yayında Sinan Sardoğan'ın Arife Gökçe'den önce de kendi eşi Fatma Karaaslan'ı taciz ettiğini anlattı. Sinan, evli ve çocuklu Fatma Karaaslan'ın önce cinsel içerikli mesajlarla taciz etmiş. Kemal Karaaslan şikayetçi olunca karakolda ifadesi alınıp serbest bırakılmış. Ama Sinan sapkınlıklarına devam etmiş. Hatta daha ileri boyuta taşımış. Fatma Karaaslan'ı çocuklarının yanında dövmüş. Annesinin başını yarmış. Yani arkadaşlar adam gerçekten bir facia, gerçekten bir şeytan gibi bir adam. Bir de her şeyi reddediyor, inkar ediyor. Ne derse desin Müge Hanım ona ne sorarsa sorsun hayır diyor. Her sözüne, her sorusuna hayır diyor, hayır diyor, hayır diyor, yok diyor, hayır diyor. Yani ben böyle bir adam gerçekten görmedim. Allah akıl fikir versin. Zaten Allah-u Teala belasını da verdi. Tutuklandı biliyorsunuz dün akşam. Başkalarına da ibret olsun inşallah. Böyle gerçekten başkalarına da ibret olsun. Bütün Türkiye 11 gündür bu olayla yatıp kalkıyor. Ve herkes evlerinden de böyle hop oturup hop kalkıyor yani. Herkes sinirlendi bu olaya. Bu Sinan denen adama gerçekten herkes sinirlendi. Hepimiz sinirliyiz. Yaşından başından büyük teyzelere, annesi yaşındaki kadınlara böyle ahlaksızca mesajlar atması zaten iğrenç bir şey. En son getirdiği nokta ise zaten şu an üzerinde şüpheler olan, yani öldürüp öldürmediği hakkında bu büyük facia gerçekten çok üzüntü verici bir durum. Arife Gökçe teyzenin de yakınlarına gerçekten büyük geçmiş olsun diyoruz. Yani böyle bir olay Türkiye'de, bu Müslüman memlekette nasıl olabiliyor? Ne hale geldik düşünün. Ahir zamandayız. Ahir zaman olayları gerçekten yaşanıyor. İnsanlar günahta o kadar ileri gidebiliyorlar ki yani insanları göz kırpmadan bile öldürebilecek seviyeye geliyorlar. Gerçekten bunlar çok zor bir süreç arkadaşlar. Allah-u Teala Arife Gökçe'nin yakınlarının yardımcısı olsun. Gerçekten insanlar televizyonda perişan olmuş her biri. Televizyonu izlerken gördük. İzin verseler orada o Sinan denen adama çok iyi bir ders vereceklerdi. Ama televizyon ekranları olduğu için tabii ki de öyle şeyler olmaz televizyonda. Ailesi dayanamayacak bir seviyeye gelmiş. Kendilerini zor tutuyorlar. Ama dün akşam bu Sinan denen adam tutuklandı çok şükür ve yargı süreci artık onun hakkından gelecektir. Artık bundan sonraki iş yargının elinde arkadaşlar. Rabbim bir daha böyle olaylar yaşatmasın diyelim.
Rabbim insanlarımızı, herkesi böyle şeytanlaşmış kişilerin şerrinden korusun. Rabbim cümlemizi korusun. Cümlemizin yakınlarını, hepimizi korusun inşallah arkadaşlar. Gerçekten bu olay bütün Türkiye'yi yasa boğdu. Bütün Türkiye hem gerildi hem üzüldü hem de yasa boğdu. Enteresan bir durum. Tekrardan Müge Hanım'a da teşekkür ederiz. Allah kendisinden razı olsun. Bu olayın üzerine gitti. Daha neler çıkacak kim bilir. Hep birlikte zaten göreceğiz, izleyeceğiz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorum kısmında yazın. İnşallah yeni gelişmeler olursa yine sosyal medyadan da böyle duyurusunu yaparız inşallah ve bu tip olayların da yaşanmaması için böyle hep birlikte sosyal medyada da çok güçlü ses çıkartalım. Böyle olaylar yaşanmasın. Rabbim böyle olayları hiç kimseye yaşatmasın diyelim inşallah. Evet, geceniz mübarek olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.